İkinci konumuz ise İzmir'e yapılacak yeni adliye binaları. Geçtiğimiz günlerde erhan gülenç nokta com'da bir haber yaptık. İzmir'in Bayraklı Sırtlarına, şehir hastanesinin olduğu bölgeye yapılacak yeni adliye binası ve ayrıca Buca'da daha önce Tınaztepe'de şehir hastanesi yapılacağı açıklanan yerin bir kısmına da, hastanenin yanına da bir adliye binası yapılması söz konusu. Biz bunu Instagram'da haberimizi paylaştık. erhan gülenç nokta com'da haber yaptıktan sonra çok etkileşim aldı. Ama vatandaşların bir sıkıntısı var. Tabii ki İzmir'deki adliye artık yetersiz, depreme dayanıksız mı, değil mi? Böyle bir muamma var. Bu yüzden yeni adliye binalarının yapılması doğru. Gerçi şehir hastanesinin olduğu bölgeye yapılacak bir adliyeye nasıl gidecek vatandaşlar? Oradaki trafik yoğunluğu daha da içinden çıkılmaz bir hal alacak. Ama yani bir ihtiyacın giderilmesi açısından da doğru. Yalnız buradan iktidara vatandaşların Instagram'daki haberimizin altına yazdığı yorumlarda çok önemli bir talepleri var. Adliye yapmak önemli tabii ama tek başına yeterli değil. Bugün Türkiye'de en büyük sıkıntılardan biri hukukun üstünlüğü konusunda yaşanıyor. E biliyorsunuz tabii ki yargı bağımsız, bir takım operasyonlar yapılıyor. Belediye başkanları gözaltına alınıyor. Bazı siyasi parti liderleri e, tutuklanıyor. Belediye başkanları tutuklanıyor ve yani bu durum tespiti için söylüyorum. Türkiye'de hukukun üstünlüğünün kalmadığını düşünüyor. Türkiye'de e, ne diyeyim yani büyük bir çoğunluk. Tabii ki olduğunu düşünen ve bu operasyonların, bu verilen kararların doğru olduğunu düşünen vatandaşlarımız da var. Onların da tabii görüşüdür ama genel kanaat ve benim de kanaatim Türkiye'de hukukun uygulanması konusunda, doğru ve tarafsız uygulanması konusunda bir aksaklık yaşanıyor. Yani vatandaşlar da diyor ki adliye yapıyorsunuz ama buralara hukukun üstünlüğünü de getirmeniz lazım. Yoksa ne kadar adliye yaparsanız, ne kadar cezaevi yaparsanız doldurursunuz ama önemli olan hukukun üstünlüğü. Yani bugün kalkınmanın, gelişmenin, medeniyetin en büyük anahtarı hukukun üstünlüğü. Umarız hukukun üstünlüğünün ve yargının bağımsızlığının daha kuvvetlendirileceği bir döneme gireriz. Vatandaşların bu yöndeki kaygıları giderilir ama tabii şu anda yaşandığı belirtilen e, aksaklıkların giderilmesi de öyle tabii hemen birkaç ayda giderilecek bir şey değil. Uzun bir süreç gerektiriyor. Ne diyelim, inşallah bu sağlanır.